Silivri'de terör örgütü lideri Öcalan'dan dolayı ve PKK terör örgütüyle yapılan müzakerelerden dolayı rehin tutuluyordum biliyorsunuz. 5 ay süren bu süreç sonunda tahliye edildim ama haksız bir, yanlış bir cezayla tahliye edildim. İnşallah bu karar da daha sonra istinafta bozulacak ve hak bir ölçüde de olsa yerini bulacaktır. Sonra dinlenmek üzere Antalya'ya geldim ama siyasetçinin dinlenmesi hele Zafer Partili olunca çok uzun süreli olmuyor. Birkaç gün arkadaşlarımız sağ olsunlar beni ağırladılar ama ülkenin ağır sorunları var. Türk halkı çok ağır bir ekonomik krizle boğuşuyor. Esnaf vergi borcu altında inliyor. İflaslar zirve yapmış durumda. Onun için fırsat buldukça akşamları esnaf ziyaretleri gerçekleştirdim. Arkadaşlar kapıyı kapatın.
Basın geldi başkanım.
Ve bugün de ilçe başkanlıklarımızın açılışını gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi 5 aydan bu yana Zafer Partisi Genel Başkanı Silivri'de bir hücrede rehin tutulmasına rağmen Zafer Partisi tabanı zinde, dinamik ve güçlü. Türk siyasetinden Zafer Partisi gerçeğini hesap etmeden bundan sonra herhangi bir hesap yapmanın mümkün olmadığını herkes gayet net bir şekilde görüyor. Önümüzdeki seçimlerin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ama şunu size rahatlıkla söyleyebilirim ki önümüzdeki seçimlerden sonra Zafer Partisi hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacak hem de Türkiye'yi yöneten kadrolar içerisinde olacak. Ancak o güne kadar da Türk milletinin önüne Zafer Partisi olarak her alandaki çözümlerimizi sadece terörle, sadece sığınmacılarla ilgili değil, ekonomik kalkınmayla, eğitimle, krizin pençesindeki tarımla ilgili çözümlerimizi de koyarak partimizin politikalarını anlatmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum ve sorularınız varsa onları da cevaplandırabilirim.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Yeni Alanya Gazetesi, Yeni TV
Hoş bulduk.
Demir. Silivri'den sonra Alanya, Antalya'ya tatile geldiniz en azından birkaç gün. Şu an sanırım son 30-35 yılın en kötü turizm sezonuna geçiyoruz Alanya'da.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Aslında geçen sene de çok kötüydü ve bu sene de ne yazık ki kötü. Tabii turizmin başında kendisi de turizmci olan bir bakan var. Ama Turizm Bakanı'nın Yunanistan'da olduğunu, orada tatil yaptığını duydum. Bazı şeylerin yolunda gitmediği çok açık. Türkiye'yi ve turizmin çok büyük bir potansiyel oluşturduğu bir ülkede eğer doğru dürüst yönetilseydi turizm çok önemli bir gelir kaynağı olurdu ve halkımızın önemli bir bölümünün de geçimini sağlayan bir sektör olurdu. Ancak hayat pahalılığının yükselmesi, Türkiye'nin yabancılar için bile çok pahalı hale gelmesi, Türkiye'de hukuk devletinin askıya alınması, baskıların, politik baskıların artması, turizm merkezlerine, ki Alanya bunlardan birisi, devletin gereken ihtimamı göstermemesi ve adeta kendi kaderine terk etmesi, bütün bunlar üst üste gelince Türk turizmi ne yazık ki bir iniş süreci içerisinde. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Alanya, Antalya arası 2 saatten fazla. Antalya'nın bir ucuyla diğer ucu arasında turistin Türkiye'ye geldiği zaman seyahat etme imkanı yok. Bir otele girip tıkanıp kalıyor. Sadece bir tek karayoluna neden bağlıyorsunuz Antalya içinde seyahat? Neden Antalya'nın bir ucundan öbür ucuna hızlı tren yok? 22 seneden beri Türkiye'yi yönettiğini söyleyen ve yöneten AKP, 22 senede Antalya'nın hangi sorununu çözmüş? Antalya Türk ekonomisine katkıda bulunan başlıca merkezlerden bir tanesi. Turizmde katkıda bulunuyor. Tarımla katkıda bulunuyor. Eğitimle katkıda bulunuyor. Sürekli bütçeye ciddi bir vergi ödüyor. Peki karşılığını alıyor mu? Hayır, alamıyor. Hem de hiçbir anlamda alamıyor.
Özetle Antalya'ya yönelik çok daha kapsamlı merkezi bütçeden kaynak aktarılmalı ve ulaşım başta olmak üzere Antalya'nın sorunlarının çözülmesi lazım. O zaman Antalya'ya gelen turist sayısında da ve Türkiye'ye gelen turist sayısında da muhakkak artış olacaktır. Ama her şeyin başında tabii hayat pahalılığıyla mücadele geliyor. Düşünün, turistler için pahalı bir Türkiye, asgari ücretle geçinmek zorunda olan insanımız için ne anlama geliyor? Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.